Müge Anlı'nın programına genç bir kadın konuk oldu. Sevgilisinin kendisini yağ satıp zengin olma vaadiyle dolandırdığını anlattı. İlerleyen dakikalarda bu iddia daha da güçlendi. Yayına aynı şikayetle bağlananlar da oldu. Vurgunla ilgili konuşulan miktarsa bir hayli yüksek. Az önce biten yayında suçlanan isim de yayına bağlandı ve iddiaları yanıtladı.
Sözde ortaklık vaadi.
Karşılarına çıkan kişi diyor ki yağ alacağım, şeker alacağım, esnafım, sizde kar ortağı yaparım. Tuğba senin kaç liran gitti?
dört yüz bin liraya yakın.
Yasin senin?
iki yüz bin.
Benden habersiz ablamdan dört yüz bin liraya yakın para almış.
dört yüz yirmi dört.
Zincirleme dolandırıcılık iddiası.
Ece ile birlikte yapıyorlar. Melisa beni yüz elli milyar dolandırdı.
İki tane evim gitti.
Karısı Melek Hanım'a hiçbir zaman inanmayın.
Benim eşime kredi çektirdi.
Evindeki bir halısı bile kırk milyarlık.
Eniştemi dolandırdı. Üç tane arabasını sattı.
İş yerimi kurşunlattı benim.
Çık gel buraya, paramızı ver.
Büyük vurgun.
Yağ ve deterjan işini duyduğum anda Mustafa İnce'dir bu dedim.
Kaç lira?
bir milyonun üzerinde.
Bizi de tokatladı adam gitti.
yirmi otuz trilyon mal varlığı var.
Bu nasıl bir vicdan ya? Seni Müge Anlı'm ortaya çıkarttıracak. Bu da sana kapak olsun. Hadi bakalım.
Alo.
Ha, Müge Hanım bizi e, iki bin on sekiz yılında e, on sekiz trilyon bildiğimiz, araştırdığımız akrabalarımız dolandırıldı.
Ve Müslüm Bey var telefon attığımızda. Müslüm Bey. Müslüm Bey de siz de şeker alacağız diye dolandırılmışsınız ama sanırım ağzınızın tadı kalmamış. altı milyon lira.
evet. Evet, aynı. Ben dün zaten büyükten de yazmıştım e, Müge Hanım. Hı hı. Oradaki Melek Hanım kendisinin öz amcasının kızı hı hı. Ve Melek Hanım yalan söylüyor. Konuştuklarının hiçbir tanesi doğru değil.
Ne var benim çocuklarımın üzerinde?
Paraları nereye sakladın Aç kalayım sen.
Ya?
Parayı nereye sakladın? Konuşsana.
Ya ne parayı saklayacağım ben?
Nereye koydun paraları?
ne Bana attığın
Önce...
Dur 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 Mustafa Bey telefon attığımızda. Mustafa Bey Allah.
Ee, Müge Hanım şimdi her ağzı olan orada konuşuyor, tamam mı?
He.
İlk önce Tuğba'yla o çok dürüst Pınar Hanım var ya, ben ilk önce ondan başlayayım. Pınar Hanım sabahlara kadar, gece üçlere kadar bana yalvarıp da faizine para verirken, gece sabah saat dört buçuğa senden konuşurken bunu kardeşin Tuğba araya kıskançlık girdi diye seni bana engellettirecekti, engellemedim.
Sen iftira ediyorsun benim kardeşime.
Oğlum, sen Geç, sen insanları niye dolandırıyorsun? Sen, Sen mevzumuz bu değil.
sen yalancısın.
Ya senin aşkın da yalan, sevgin de yalan.
Para verdiler, faizlerini yatırdım günlük diyorsunuz. Yani siz tefeci misiniz?
Geri aldı o faiz şeyleri.
Siz o, o tefeci olan onlar, ben değilim, hayır.
En son Esenyurt'taki çocuğa on sekiz bin lira çektirmişsiniz. Çocuk da şimdi gelecek şikayetçi olmaya. Ondan niye on sekiz bin lira çektirdiniz?
Şimdi yok, kimseye para çektirmedim.
Siz battım diyorsunuz fırıncıda. Fırıncı niye batar? Karınız diyor ki iddia oynadı da batırdı. Kumar oynamışsınız. Fırınınızı kaybetmişsiniz.
Yalan, yalan, yalan.
Olabilir. Şimdi fırınınızı her fırın batıran bu kadar kişiden para mı alıyor?
Parayı vermemek için öyle
İflas ettiğimde insanlar bana yardım etmek için, ayağa kalkmak için para verdiler. Ve ben bunun karşılığında onlara kar verdim. Emlakçılık işte yapıyordum. Orada emlakçı arkadaşlarım da var bak. Orada
Faizli para verdi deyip kaçamazsın. Öyle bir dünya yok.
Sen dört yüz milyar verdin diyorsun ya. dört yüz milyar dekontunu çıkarır mısın? Benden aldığın paraları.
Hepsi, hepsi savcılıkta. Hepsi savcılıkta.
Sana iftira
Hepsi var, hepsi var.
Kendini bu şekilde kandırma.
Hepsi var dekontların, hepsi var.
Kandırmıyorum.
üç yüz beş yüz ne fark eder? Sen benim paramı aldın mı?
Ya senin-
Ticaret yapacağım diye, kar vereceğim diye bu şekilde kandırdın. Hepimizi kandırdın.
Seni.
Bir de üstüne hesap bloku oldu dedin. Nasıl bir bloku?
Beni ara.